Evet, e, genital radyofrekans tedavileri ile ilgili konuşacağız. Daha önce bu konuda herhangi bir e, çekim yapmamıştık. Genital radyofrekans tedavileri oldukça yeni teknolojiler ve tıpta bayağı bir e, faydaları, özellikle kadın doğum hekimliğinde bayağı bir faydaları var. Özellikle idrar kaçırma problemlerinde, cinsel isteğin ve hazın artırılmasında, kan dolaşımının artırılmasında, kronik mantar enfeksiyonlarının tedavisinde, aynı zamanda e, kadınlarda kasık ağrıları, adet sancıları, e, ilişki ağrılarında da oldukça faydalı. E, bu konuda bizim e, şu anda bir konuğumuz var. Suna Hanım e, bize İzmir'in bir ilçesinden başvurdu. Öncelikle bu görüşmemizin kayıt altına alınmasına ve paylaşılmasına medyada izin veriyor musunuz?
Tabii ki de. <chuckles>
Çok teşekkür ediyorum bu katkınız için de. Ee, ne şikayetiyle gelmiştiniz bize? Sizin ağzınızdan dinleyelim.
Eee, ben regl sancısı şikayetiyle gelmiştim. Normalde reglimde eee, üç saatte bir iğne olmak zorunda kalıyordum. Aşırı şiddetten dolayı, ağrıdan dolayı.
Hı hı.
Eee, yaklaşık hemen hemen İzmir'deki birçok doktora gittim. Çok farklı tedaviler oldum ama sonuç alamamıştım. Sizi forumlardan buldum. Böyle bir tedavi olduğunu öğrendim ve geldim. Ve tedavimi oldum.
Şimdi e, ne kadardır vardı bu şikayet ilişki sırasındaki e, ya da e, adet dönemindeki sancılar, ağrılar?
Eee, adet dönemim ilk adet olduğum zamandan beri var.
Hı hı.
Gitgide eee, artarak devam ediyor. İlişki sancılarım da evet uzun zamandır vardı onunla eşdeğer. Şu an ama
Bir on on beş yıl gibi böyle uzun bir süredir adet sancısı.
Evet, evet, evet.
E, mesela adetlerinizde ilaç kullanmak ya da iğne yaptırmak zorunda kalıyor muydunuz?
üç saatte bir iğne olmak zorunda kalıyordum.
O düzeyde, evet.
Evet, ilaçlar, eee, haplar kesmediği için ağrı kesici iğneler olmak zorunda kalıyordum.
Hı hı.
Ama işte burada <chuckles> buradan sonra hiç öyle bir sorumluluğum kalmadı.
Evet. E, şimdi size e, Suna Hanım dört seans e, radyofrekans yaptı. Dördüncü seansınızı bugün yaptık.
Hı hı. Evet.
E, yaklaşık yirmi dakika süren seanslar bunlar. E, vajina içine bir prob e, yerleştirerek yapıyoruz. Öncelikle ağrılı mı işlem?
Sıfır.
Nasıl?
<chuckles> Sıfır.
Sıfır ağrı, hiçbir şekilde ağrınız yok. Ne zamandan sonra e, faydasını hissetmeye başladınız?
Eee, ikinci seanstan sonra ilk reglimi oldum. Ve ikinci seanstan sonra sıfır ağrıyla, hiç iğne olmadan, ağrı kesici almadan, hatta regl olduğumu bile anlamadan regl oldum.
O düzeyde, evet, çok hızlı bir düzelme.
Evet.
Ee, daha önce e, bir laparoskopik cerrahi de e, geçirmiştiniz.
Hı hı.
Bir takım tıkanıklıklar var ve kasık ağrıları da oluyordu.
Evet. Hı hı.
Onlarda da genel bir düzelme e, sağlamış olduk.
Evet.
E, Tabii bu sorunu yaşayan pek çok hasta var ve gerçekten bu konuda e, önemli bir bilgi eksikliği var. Genelde adet sancısı, dismenore olarak bilinir ve burada e, temelde verilen bir takım ağrı kesici ilaçlardır. Adet miktarını azaltır, sancıyı da azaltmaya hedefler. Bazen de doğum kontrol hapları verilir.
Tabii.
Kullanmış mıydınız siz de?
Yani kullanmadığım ilaç kalmadı diyebilirim.
Kalmadı.
Deneme tahtası gibiydim artık.
Yani her şeyi denemişsiniz, evet.
Evet.
Yani burada e, genital radyofrekans tedavilerinin temel mekanizması e, batın içindeki kan dolaşımını arttırmak ve e, bu dolaşım vasıtasıyla toksinleri vücuttan aslında uzaklaştırmak. Buna bağlı da ağrıların azalmasını sağlamak. E, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Size mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yine takiplerimiz devam edecek.
Kesinlikle.
<laughs> Görüşmek üzere.
<chuckles> Sağ olun.